İddia varsa heyecan var.
İddia Rakip Bul Ligi'nin ulaşım sponsoru SunExpress ile goller ödülleniyor. Her ay Rakip Bul Facebook sayfasında seçilen en iyi golün sahibine gidiş dönüş SunExpress bileti hediye.
İddia Rakip Bul Ligi sponsorları İddia, Nesine nokta com, Nivea Men, Sun Express ve Radyo Spor sunar.
Akşamın kapanış mücadelesinden galibiyetle ayrılan ekip Sofra Ketçap Nil Otogaz takımı oldu. Yasin için özel bir maçtı. Onun için oynadılar. Yasin, neler düşünüyorsun maçla ilgili? Son maçında askere gidiyorsun.
Valla maçla ilgili yorumları kaptanımız yapar. Valla ben e, ufak da bir olsa yani veda demeyelim. E, askerlikten dolayı bir kısa bir ayrılığımız olacak beş ay kadar. E, Gökhan Bazi gibi. Tıpkı onu beklediğimiz gibi inşallah bizi de bekleyecek kaptanlarımız.
İnşallah.
<laughs> Yani dediğiniz gibi güzel sezonla güzel başladık. Hayırlısıyla inşallah arkadaşlarım ben yokken de İzmir şampiyon olacaklar, ona eminim. Adım kadar eminim. Yerime gelecek arkadaşım da bu formayı kaldıracağını düşünüyorum. Dediğim gibi kaptanlarım verdi bana bu formayı. Sadece onlar alır. İnşallah asker dönüşü yine hep beraber oluruz. Buradan Melih Baba'ya, İlyas abiye çok teşekkür ederim. Onlar sizin nezdinizde. Onların da çok büyük emekleri var. İnşallah herkes için hayırlısı olur diyorum.
Evet Yasin, tebrik ediyoruz sana asker yolunda. Şimdiden hayırlı tezkereler diyelim. Kaptan Egemen'e döndüm.
Ben alayım sözü.
Evet Egemen hocam, orta sahada yine maestro görevi. Paslar, goller.
Eyvallah, sağ olasın.
Neler düşünüyorsun maçla ilgili?
Ee, maç güzel bir maçtı. Arkadaşların öncelikle ayağına sağlık. Sofra Ketçap, Nil Otogaz olduğu gibi devam ediyor. Hiçbir şey bozulmadı. Hiçbir şey eksilmedi. Daha da giderek artıyor. Ee, Yasin'in bize katkısı çok büyüktü. Bu bir gerçek. Onunla birlikte e, güzel maçlar çıkardık. Güzel galibiyetler aldık. Kendisine hayırlı tezkereler dileyelim. Yolunu gerçekten gözleyeceğiz. Ama e, tabii iyi ki de gitti diyoruz. O da bir gerçek yani. <laughs> Ee, teşekkür ediyoruz. Herkesin ayağına sağlık.
Evet, tebrik ediyoruz Egemen. Evet kaptan, sen, sen neler söylemek istersin?
Valla tabii Yasin gidiyor.
Maçtan önce Yasin'in veda maçıydı.
Bizim için Ee, bir kere kayıp futbol anlamında değil ama bir dost anlamında beş ay özleyeceğiz onu. Ee, futbol anlamında değil yani.
Tabii canım, futbol anlamında değil yani.
<laughs> Sonuçta burası Sofra Ketçap Nil Otogaz takımı. Burada futbol anlamında mutlaka birileri gelir, birileri oynar. Ama buradaki bizim başarımızdaki en önemli şey dostluğumuz, arkadaşlığımız. Tabii bu umarım beş ay göz açıp kapayıncaya kadar geçer hem onun için hem bizim için. Şimdiden aynen Gökhan'ı da bekliyoruz.
Bazının altmışı kaldı bile yani.
Her gün konuşuyoruz. Ee, onu özlediğimiz gibi Yasin'i de özleyeceğiz. Allah bir an önce bitirmeyi nasip etsin. Hayırlısıyla gitsin gelsin. Ee, futbolla ilgili de Sofra Ketçap Nil Otogaz takımı derbilerdeki aldığı olumlu olumsuz sonuçlarla e, iki yıldır bence adamlık örneği gösteriyor. Türkiye şampiyonasına gitti. İstanbul şampiyonluğu yendi. Adamlığını gösterdi.
Yedi kişi.
Ee, diğer takımları yendi. Adamlığını gösterdi. Burada şampiyon oldu. Adamlığını gösterdi. Yenildi. Yine adamlığını gösterdi. Büyük takımları yenebilirsin ama önemli olan adamlık göstergesidir. Takımdaki e, karakter yapısıdır. Biz ne, hiçbir zaman galip geldikten sonra da mağlup olduktan sonra da e, adamlığımızı bozmayacağız. Bu çizgimiz her zaman devam edecek. Kınayıp aramızdan uzaklaştırdıklarımızı sonra içimize alıp da takdir etmeyeceğiz. Şimdiden herkesin ayağına sağlık. Egemen'in ayağına sağlık. İyi bir performans sergiledi bugün. Teşekkür ederiz ona da. Yasin'e de tekrar hayırlı tezkereler diliyorum.
Eyvallah. <laughs>
Evet arkadaşlar, tebrikler. Bundan sonraki maçta başarılar.
Hayır, eyvallah.
İyi akşamlar diliyorum.
Sağ olun. Teşekkürler.